Let me fuck you right back, oh oh oh. Got me falling right back.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. TunahanErgan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hello everyone, welcome to my YouTube channel. The new video I'm speaking with the all heroes, talent routes and insignia information. Subscribe to my YouTube channel. Arkadaşlar bu videomuzda e, inşallah elimden geldiğince tüm hero'ların yeti nişanlarını anlatmaya çalışacağım. Biraz uzun video olabilir. E, videoyu desteklemenizi rica ediyorum sizlerden. Yani e, şöyle söyleyeyim, like'larınız, abonelikleriniz benim için çok önemli. Ve bu videonun e, şöyle anlatayım sizlere. E, yüz e, kamerası açık, yani face to face olarak yapmış olduğum e, ikinci, üçüncü videolardan bir tanesi. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Çok fazla uzatmadan, sözü karıştırmadan e, içeriğimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar, birinci heromuz Baltalı Cezalandırıcı. Baltalı Cezalandırıcı yeti nişan kombinasyonu açısından mükemmel herolardan bir tanesi. Ee, şöyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi şöyle söyleyeyim. Nişan kısmında e, Dirilt Hırs olacak. Lonca Savaşı'nı bu şekilde yaptığınız takdirde oldukça yüksek performans elde edersiniz arkadaşlar. Hatta rakip oyuncuları çok rahat bir şekilde alırsınız. Ben yeti nişanlardan bahsedeyim. E, yetimiz Dirilt Hırs, ikinci yeti nişan düzen yanlış kötücü zırh. E, hemen bunu anlattık. E, bu hesaba giriş nedenim diğer hesaplardaki ufak tefek benim denemelerim oluyor. Burada yanlış anlayıp da farklı kombinler yapmayın. Bu yüzden böyle yaptım. İblis avcısı çok önemli değil. Rastgele yeti nişan kombini yapabilirsiniz. Ama mutlaka kasmanızı tavsiye ederim. E, Young Spark geç kıvılcım çok önemli değil. Rastgele bir kombin yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Cold Hair güzel hero'lardan bir tanesi. Bu niyeti olarak e, ejder koruması verebilirsiniz. Kötü zırh verebilirsiniz. Düzen yanlışı yayı verebilirsiniz. Lonca savaşı savunma kısmında e, saf güç kullanmanızı tavsiye ederim. E, bu şekilde yaparsanız oldukça güzel e, bir e, potansiyel almış olursunuz diyebilirim. E, şöyle şunu da fullleyelim. Neyse, videomuzu çok da bozmak istemiyorum. E, altmış beş tamam, neyse kalsın, şöyle çıkalım hemen. E, şimdi yırtıcıya geldiğimiz zaman arkadaşlar kutsal ışık verdim. on seviye yapmadım. E, kutsal ışığa ek olarak saf güç olmaz. E, ara sıra ben böyle denerken rast gelmiş, denk gelmiştir. E, kutsal ışığı azim sürüşü olur. Gayet güzel olur yani yırtıcı için. Kombin bu şekildedir. Yakuza'mız için kesinlikle arkadaşlar e, gen, e, kıvılcım ve Kutsal ışık kombini-, kombinasyonu yapmanızdır. E, Phoenix olacak pette oldukça güzel iş görür bu şekilde şifa ritüelinde kullanabilirsiniz. E, Güvercin Efendisi'nin saldırıda kaba kuvvet kötücül zırh. E, Yeti'de savunma olarak ise kullanmak istiyorsanız hayatta kalma ve gizlenme kombinasyonunu yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde verdiğiniz zaman zaten oldukça güzel bir şekilde hesabı kullanabilirsiniz. Şöyle, e, ben burada mesela Lavanika'yı yapmak istiyorum diyorsanız eğer Lavansia olarak geçirelim. E, burada şöyle gelelim. Kutsal ışık taktığınız zaman mükemmel olacaktır. Ama şunu söyleyeyim, saldırı kombinasyonları biraz farklı. Onlar da videonun sonuna doğru değinelim inşallah. E, bu zankamızda iki tane kombinim var. Birisi Lonca Savaşı, Savaşı için, diğeri de normal kullanım için. Lonca Savaşı için bilmiş olduğunuz gibi Dirit ve Hırs kombinasyonunu uygulayabilirsiniz. Normal kombinasyon için de Alev Gardı ve Kutsal Işık kombinasyonunu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra hızlı geçelim. Rosaline için Alev Gardı ve Kötücül Zırhı yapabilirsiniz. Hiper güç, e, bu neydi bunun adı ya? Sessiz koruma nişanı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça güzel kombin açısından işe yarayacaktır. Zefrika'mız gizlenme ve hayatta kalma olduğunu söylememe gerek yok. Bunu zaten herkes biliyor. Ee, bu şekilde yaparsanız oldukça güzel potansiyel olarak işinize yarayacaktır. Şifa ritüelini verdik. Şimdi ruh iyileştirici buna verdim ama ruh iyileştiricinin şöyle bir özelliği var. C P'yi arttırıp e, rakip oyuncunun C P yükseltmesini engelleyen bir yeti nişan kombinasyonu. Bu yüzden bunu verebilirsiniz ama çok da tavsiye etmiş olduğum bir şey değil. Ee, yani yatma ihtimali var. Ben bunu bir, dene-, bir şeyde denemek açısıyla kullandım. on seviye yaptım, onu söyleyeyim. Alev Gardı ve Azim Sürüşü, Taş Deri ve Kutsal Işık gibi kombinasyonları bu hero'da uygulayabilirsiniz. Rambardımızda kesinlikle gerçek saygı ve kutsal ışık, Alev Gardı ve kutsal ışık, ejder koruması ve kutsal ışık, bu kombinasyonları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların da altını çizelim sizlere. Fırtına Tilkimiz Lonca Savaşı için Dirit ve Hırs kombinasyonu. Onun haricinde ise şöyle e, Alev Gardı ve Kutsal Işık kombinasyonu, Alev Gardı ve e, daha farklı ne olabilir? Bir dakika. Bir mesaj geldi, ona baktım. E, Alev Gardı ve Azim Sürüşü, Alev Gardı ve Hayatta Kalmak gibi kombinasyonları yapabilirsiniz arkadaşlar. Gül Yabani, genel olarak kombinler birbirine çok benziyor. E, bu noktalarda biraz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. E, bunu yenilenme verdim ama bu gerçek saygı ve kutsal ışık olarak değiştirin kabak için. E, çürütme ve saf güç, çürütme ve saf güç neden? Rakip oyuncu çürüten bir yeti nişan kombinasyonu olduğunu söyleyebilirim. Yani e, Lonca Savaşı'nda savunma kısmında bunları atabilirsiniz. Kozmo'nun dirilt ve hırs olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
E, alev gardı ve çabukluk arkadaşlar. Yani genel olarak kombinler bu şekilde. Şunu söyleyeyim. Aklınıza takılan bir hero varsa bana yorumlar kısmından sorun. Ben size o hero'yu hemen direkt yazacağım. Yani çok da fazla detaya girip de o bu şu gibi anlatmayayım. E, gerçi şuradan devam edelim biz. Nerede kaldık? Heh, silahşörde kaldık. Ee, bundan devam edelim. Alev gardı ve kutsal ışık gene aynı şekilde. Ee, kötücül zırh, yani kötücül anlaşma gibi kombinleri yapabilirsiniz ama e, bunlar farklılardır. Onu söyleyeyim sizlere. Yani farklı deden kıstım, kastım şu. Hmm, yani denenme aşamasında. Yani biraz yatma ihtimali var. Çünkü çok fazla yeni hero geldi. Yeni hero'larda biraz sıkıntı çıkartacak cinsten hero'lar. Ee, Minotaur reisimiz de Kutsal Işık veya Azim Sürüş ikisi de olabilir. Fark etmez. E, Trentur'umuz Dirit ve Hırs kombinasyonu. Commodora'mız Dirit ve Hırs kombinasyonu. E, oyun bozanımız Kavgaciliği ve Kopuş kombinasyonu olduğunu söyleyeyim. Kavgaciliği ve Kopuş. Kopuşumuz neredeymiş? Oo, geldik sekiz seviye. Neyse, kavgaciliğini yapayım ben, kopuş çıkartayım ona bir tane. Şöyle kalsın bu. Ee, koca ayak gene kutsal ışık, kaba kuvvet nişanı, Medusa'mız e, kopuş, kavgaciliği, e, yok edici bu şekilde. Yıldırım kanat. Biraz hızlı anlatıyorum ama bu videonun daha güzel versiyonu gelebilir eğer istek olursa. Öyle söyleyeyim sizlere. Kemik kanatımız kutsal ışık ve hayatta kalma kombinasyonu. İkincilere denk geldik. Şimdi ben e, burada bir yeti nişan kombinasyonu olarak dikkat etmeniz noktalardan birkaç tanesinden bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa eğer yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hero'yu yazdığınız andan itibaren ben hemen yazacağım. Müsait olduğum anda, gördüğüm anda direkt yazacağım arkadaşlar sizlere. E, elimden geldiğince yardımcı olacağım. Kombinler açısından herhangi bir problem yok. Şöyle bir değinelim. Mesela burada e, loncanın ne kadar önemli olduğunu söyleyeyim sizlere. Lonca çok önemli bir loncada. Lav C Z Boss, Feryat Yarı Yalnız Deniz keserek prestij kazıyorsunuz. Prestij. E, ve bu kasmış olduğunuz malzemeyi güzel bir şekilde değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. Bunun altını sizlere çizelim. E, bunlar çok önemli. Ekstra olarak mesela bu oyunda gelişmek istiyorsanız ödülleri çok takip etmeniz gerekiyor. Mesela burada bir ödül yeri var. Burada mavi kristal, kırmızı kristal, onur rozeti, kırık, bütün ihtiyaçlarınızı giderici bir şey kullanılmış. yüz tane büyü tozu veriyor oyun size. sekiz dokuz seviye e, nişan paketlerinden, nişan çantasından veriyor. Efsanevi kahraman karın, karın, e, kalıntısı çok önemli. Ne işe yarıyor? Şimdi bunu bahsedeyim biraz. Efsanevi kahraman kalıntısı e, e, kullanmış olduğunuz herolarınız için E, önemli bir şekilde arz etmektedir. Rolik seviyesi dediğimiz bir kısım var. Rolik seviyesini buradan geliştirerek belli ödüller alarak rolik seviyenizi kasmış olduğunuz gibi buradan kaçınma gibi özellikler elde ediyorsunuz. Kritik dayanıklılık, C P saldırı, crit, e, vuruş oranı, kritik hasar gibi şeyler kasıyorsunuz ve buradan kudretinizi arttırma, arttırmanıza yardımcı oluyor. Ee, onun haricinde mesela burada kasmak istediğim Kozmo'ya bir bakayım. Kozmonat. Ee, şöyle rolik kısmına girdik. Mesela buradan gene aynı şekilde seviye atla yapıyorsunuz. Kozmonatımızdan yokmuş. Ee, bu yüzden roliğinizi rolik açamıyoruz. Bir elmas denemesiyle bu işe bir hayır, e, bir son verelim. E, olmayan hero'ları çıkarmam lazım çünkü. Şimdi arkadaşlar, e, bunun haricinde bu video biraz uzun olsun. Biraz anlatımlar vesaire Kale Savaşı oyuncuları için. Ben video başlıklarını biraz e, İngiliz segmenti olarak atıyorum. Örnek veriyorum Royal Mummy, Soul Mummy yerine Dynamica, Dinamika, Axe Punisher, Baltalı Cezalandırıcı, Young Spark, Genç Kıvılcım. E, bu gibi şeyler kullanıyorum. Nedenini de şöyle söyleyeyim. Biraz izleyici kitlesi İngiliz segment olarak kayıyor ama bu, bu videoyu ben e, Türkçe başlıkla yaptığım için e, videodan biraz ümidim var. Biraz izlensin. E, zaten anlayacaksınız. Bana de, e, bana e, ne vereceksiniz? Hak vereceksiniz. Yani bazen çok İngilizce kelime, Almanca kullandığım için e, biraz o, o noktada kaymalar vesaire olabiliyor. E, onun haricinde arkadaşlar e, başka ne var? Yani başka anlatacağım şeylere geldiğimiz zaman da e, Yeti Nişan kombinasyonları bu şekilde. Biraz Efsunlardan bahsedelim. Bir hero'yu örnek veriyorum Yeti Nişan kombinasyonu olarak yaptınız. E, Efsun'uz örnek veriyorum kötü zırh, e, dinamika, kötü zırh, düzen yanlışı verdiniz. Bu heronun yatma ihtimali biraz yüksek. Bu yüzden e, ekipman özelliklerini e, kritik dayanıklılık veya e, C P kaçırma kasacaksınız. Efsun'da ise ne olacak? Şifa ritüeli, kutsal mahkumiyet gibi efsunları koymanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları koymadığınız takdirde e, ne oluyor? Bunları koymadığınız takdirde arkadaşlar heronuz biraz daha hızlı bir şekilde yatma olanağı doğuyor. Yani hızlı yatması da sizler için olumsuz bir şey teşkil eder tabii ki de. Yani bir hesabın hızlı yatması hiç de güzel, hiç de iç açıcı bir durum değil. Milyarlar yatıran kişiler var. E, bu şekilde dikkatli olmanız gerekiyor. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm.